Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Keşşemsi tezharu lil ayneyni min bu'din sagireten ve tükilü tarfe min ememi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. Kapıyı açar mısınız ya? Şimdi çok sıcakladım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi övmeye devam ediyor. Keşşemsi, Efendimiz aleyhissalatü vesselam güneş gibidir. Keşşemsi, Muhammed Mustafa güneş gibidir. Efendimiz'i burada neye benzetiyor? Güneşe benzetiyor. Parlaklıkta. Nasıl ki güneş dünyayı aydınlatıyorsa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de işte o şekilde dünyayı ve ahireti ne yapıyor? Aydınlatıyor. O güneş gibidir. Tazharu, açığa çıkar. Lil ayneyni, göz için, o iki göz için ne yapar? Açığa çıkar. Nereden? Min bu'din, min bu'din, uzaktan ne olur? Aynı güneş gibi görülür Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sagireten, isterse ne olsun? Küçük olsun. O göz var ya, küçücük de olsa ne yapıyor? Güneşi görüyor. Ve tüküllü, kamaştırır. Ettarfe, gözü, min ememi, yakından da ne yapar? Gözü kamaştırır. Uzaktan baktığın zaman da güneşi görürsün ama yaklaşınca ne yapamıyorsun? Güneşi göremiyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o şekilde işte uzaktan görürüz ama yaklaştığımız vakitte ne olur? Gözümüz kamaşır, hakikatini görüp anlayamayız. Ve tükillü, kamaştırır, ettarfe, gözü, min ememi, yakınlığından dolayı ne yapar? Gözü kamaştırır. Bu'd kelimesi geçmişti. Bu'd bi zammeteyni lugaten, lugat itibariyle iki tane zamme ile bu'd diye okunmuştur. Uzaklık manasındadır. Vel iklalu, tek tukillu var ya, onun mastarını getirdi. İklal kelimesi et-ta'cizu anil idraki, anlamaktan aciz kalmaktır. Tüküllü, göz idrak edemez. Kamaştırır diye öyle mana verdim ama lazımi bir manadır. Göz Efendimizin kemalatını idrak etmekten aciz kalır. Kamaşır. Yani güneşe baktığın zaman göz nasıl kamaşır da bakamazsa, işte insan da Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem hakikatine baktığı zaman da göz ne oluyor? Aciz kalıyor. Onun hakikatini anlayamıyor. Ve darf, tarf kelimesi geçmişti. Et-tarfe diye. El basaru göz manasındadır. Ve emem, emem ise bir fethateyni, hemze ve mimin fethasıyla emem diye okunmuştur. El kurbu, yakınlık manasındadır.
Yani <clears throat> ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fi vasfihi, vasfetme hususunda Efendimiz'i, ellezî öyle vasfı ki tekaddeme geride geçti. Efendimiz anlatırken geride geçmiş olduğu vasıflarda, sıfatlarda min ennehu şundan ki aceze, insanlar ne yapıyor? Aciz kalıyorlar. An fehmi mebanihi, onun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatını anlamaktan ne yapıyor? Aciz kalıyor. Onun ne üzerine bina edildiğini anlamaktan, hakikatının ne olduğunu anlamaktan insanlar ne yapıyorlar? Aciz kalıyorlar. Ve idraki maanihi, manalarını idrak etmekten, binalarını anlamaktan insanlar ne yapıyor? Aciz kalıyor. Kim? El karibu vel ba'idu. Yakındaki de aciz kalıyor, uzaktaki de aciz kalıyor. Efendimizin şemali şerifi var. Hep söylüyoruz ya, burada anlatılıyor değil mi? Efendimizin şemali şerifi vardır. Bu şemali şerifi anlatmak için çok zorlanmışlardır. Efendimizin birebir yanında oldukları halde sahabeler anlatmakta aciz kalıyor, anlatamıyorlar. Niye? Çünkü baktığın zaman da gözün kamaşıyor. Her bakışında farklı bir güzelliğini fark ediyorsun. Öyle acayip bir şey ki her seferinde farklı bir güzellik ortaya çıkıyor. Şaşırıyorsun. Yani bunu bir öncekinde fark etmemiştim. Bir öncekinde fark etmemiştim. Bugün bir güzellik fark ediyorsun, hayran oluyorsun. Yarın başka bir güzellik fark ediyorsun, ona hayran oluyorsun. Böyle böyle devam ediyor. Onun için de tam ne yapamıyorsun? Anlatamıyorsun. Hadi anlat bakayım. Efendimiz nasıl bir insandı? Çok mükemmel bir insandı. İşte o kadar, ötesi yok. Bak gitti. Kelimeler bitiveriyor, anlatamıyorsun. Böyle. Bundan aciz kalıyor, tamam mı? Yakındaki de uzaktaki de ne oluyor? Aciz kalıyor. Ve şakiyyu ve saidu, veya şöyle de olabilir, bu iki manaya gelir. Şakî, günahkar olan kimseler de Efendimizin merhametini, şefkatini anlatmaya, adaletini anlatmaya aciz kalıyor. Ve saidu, said olan, onun yolundan giden, cennetlik olan kimseler de anlatmaktan aciz kalıyor. Yani iyi de kötü de Efendimiz'i kimse doğru dürüst anlatamıyor. Ne gibi bu? Keşşemsi, güneş gibidir. Elleti öyle güneş ki, Efendimiz'i güneşe benzetiyor burada değil mi? Elleti öyle güneş ki tazharu, açığa çıkıyor lil ayneyni, iki göz için, min cihetil bu'di, uzaklık tarafından ne oluyor? İki göz için açığa çıkıyor. Ne olduğu halde? Hale kevniha, bu gözler olduğu halde sagireten. Bu göz nedir? Küçüktür. Bizim gözlerimiz ne? Küçük. Ve tu'cizu, aciz bırakıyor. El basara, gözü, ve nazara, bakışı, minel kurbi, yakından bakışı da ne yapıyor? Aciz bırakıyor. Dün de anlattım ya, sıfır yaklaştırıp da bakarsan ne oluyor? Gözünden kayboluyor. Sıfır yaklaştırdığın zaman da bir şey göremiyorsun. Ya çok uzak ya çok kısa, yakın olursa göremiyorsun. En azından bir yakınlık mesafesi bir yerden sonra kayboluyor. O oradan ileride olması lazım. Bak mesela şu anda gözüm, elimi görüyorum. Yaklaştırdıkça büyüyor, yaklaştırdıkça büyüyor. Buraya gelince kaybolmaya başlıyor ve buraya geldiği zaman da tamamen kayboluyor. Gözünü göremiyorsun. Uzaklaştırınca da gene aynıdır. Yani belirli bir mesafe olması lazım.
Efendimiz'e çok yakın olan da çok uzak olan da tam olarak ne yapamıyor? Kemalatını idrak edemiyor diyor o zaman, tamam mı? Ve tu'cizu el basara ve nazara, hem bakış açısını hem de nazarı, bakışı ne yapıyor? Gözü aciz bırakıyor. Minel kurbi, yakından. Ve tasiru oluyor nefsür ra'i, görenin nefsi, gören kişinin nefsi hasiraten, hüsrana uğramış oluyor. Kırgın. Niye? Çünkü idrak edemedi, anlayamadı. Şimdi teşbihte hata olmaz, anlayın diye örnek veriyorum. Bir kızla evlenmek için gittin bir odaya, görüşmeye başladınız. Oturdunuz, görüşüyorsunuz. Kızla şimdi bakıyorsun, değil mi? İnceliyorsun. O da sana bakıyor. Boyuna, posuna, yakışıklı mı, değil mi? Namaz kılıyor mu, değil mi Vefa? <laughs> Vefa gibiyse namaz kılıyordur. Ondan sonra işte ahlakı nasıldır? Jest mimikleri nasıl, değil mi? Bakar, orada neyine bakıyorsun? Şuraya kimse bakamaz orada. Fizikine bakıyor sadece. Fiziğine bakıyorsun, burası karar veriyor. Allah yanlış yapmaktan muhafaza eylesin. Amin. Biliyorsunuz burada bir pişmanlık ömür boyu oluyor. Buradaki hata ömür boyu oluyor. Onun için iyi karar vermek gerekiyor. Burada sordun şimdi. Yüzüne baktın. Baktıkça ne yapıyorsun? Diyelim ki kız çok güzel. Baktıkça güzelliğini fark ediyorsun. Konuşmasını, oturmasını, kalkmasını biliyor, değil mi? Konuştukça hayran oluyorsun. Niye? Çünkü çok güzel. Tane tane güzel, sade konuşuyor böyle. Ve anlayacağın şekilde konuşuyor. Çok hızlı konuşmuyor. Çok da reklam yaparak konuşmuyor. Düzgün, temiz, tane tane konuşuyor ve kibar, nazik konuşuyor. Tabii ilk görüş ya, onun için yapıyor. <laughs> Sen bir de bir sene sonra gör bak, bakayım nasıl konuşuyor da. Neyse, erkekler de aynı yani. Sadece kızlar için geçerli değil bu. Ondan sonra işte ileriye dönük olan bir takım düşüncelerini, evlendiği kişide, evlenmek istediği kişideki aradığı sıfatları nelerdir? Bunlar anlatıyor. Sen de hayran hayran ne yapıyorsun? Dinliyorsun. Niye? Kıza aşık oldun çünkü. Teşbihte hata olmaz. Efendimiz de böyle işte insanı kendinden geçiriyor. Konuştukça ağzını açılıyor böyle. Hayran hayran dinliyorsun. Ya Rabbi, bu nasıl bir insan acaba? Ayşe validemiz ne demişti? Yusuf Aleyhisselam'ı gören kadınlar, Yusuf Aleyhisselam'ı gören kadınlar kendilerini kaybettiler, ellerini kestiler, değil mi? Ve farkına varmadılar. Eğer Muhammed Mustafa'yı görselerdi onun güzelliğinden dolayı ciğerlerini parçalarlardı diyor. Farkına varmazlardı. O kadar diyor yani. O kadar mükemmeldi. O kadar güzeldi. Niye? Çünkü o kainatın efendisi. Bütün her şeyin en güzeli, el kemali, en olgunu, hepsinin en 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 olanı Efendimiz'di. Ötesi yok. Güzellik, ahlak, maneviyat, anlayış, kibarlık, nezaket, aklına gelebilecek bütün her şey en mükemmeli onda. Sende değil Vefa.
Ve haza min teşbihil ma'kuli bil mahsusi. Bu arkadaşlar bu teşbihi ma'kul mahsusa, yani akıl ile bilinecek olan bir şeyi, belagat okuyanlar bilir, akıl ile bilinecek olan bir şeyi hisle görülen bir şeye benzetmektir. Efendimizin bu kemalatın olgunluğunu akıl ile biliyorsun, güneşi gözle görüyorsun. Gözle görülen güneşe Efendim benzetiyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anla diye durumunu. Güneş olmasa dünya karanlık arkadaşlar. Dünya buz gibi. Bakın dünyaya mesela güneşin bulunduğu yer dünya ile aradaki mesafe o kadar mükemmel ayarlanmış ki kainatın yaratıcısı tarafından. Biraz yakında olsa insanlar yanacak, dünya yanacak. Biraz uzakta olsa üşüyüp donacağız. Tam yerinde, tam yerli yerinde. Mükemmel bir şekilde yaratmış. Ne dedi burada şimdi? Ve haza bu min teşbihil ma'kuli, akli bir teşbihtir, aklı benzetmektir. Aklen idrak edilen bir şeyi benzetmektir. Bil mahsusi, beş duyu organından birisiyle hisle idrak edilen şeye benzetmektir. Li takribil fehmi el menkusi, fehim yani akıl ne yapsın diye akla yaklaştırmak için buna. İnsanlar bunu anlasın diyedir. Teşbihi ters, teşbihi taklip veyahut da deniyor. Ters teşbih. Bu da gelecek gene. Buna ne deniyor? Ters teşbih deniyor. Şimdi sorsam size, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mi nurunu güneşten almıştır? Yoksa güneş mi nurunu Efendimiz'den almıştır? Güneş nurunu Efendimiz'den almıştır. Güneşe benzetti. Teşbih yapıldığı zaman da benzetilen bir de kendisine benzeyen vardır. Normalinde kendisine benzeyen benzetilenden üstündür, değil mi? Zeyd'i aslana benzettiğimiz vakitte cesaret yönünde Zeyd mi üstün, aslan mı üstün? Aslan üstün. Aslana biz ne diyoruz? Müşebbehe bih diyoruz. Burada da Efendimiz'i güneşe benzetti ama o üstün olduğundan dolayı değil. İşte bu ters teşbihtir. Anladınız mı? Belagatta göreceksiniz siz. Daha görmediniz, siz göreceksiniz.
Bir de hocam daha da göz kamaştırıcı bir şey yok herhalde o zaman.
Yok, dünyada başka yok. Evet. <clears throat> Vel hasılu, hasılı kelam sözün özü enne şemse güneş alâ mâ kîle denildiğine binaen kadru, bakın güneş nedir? Kadru küretil ardı, yeryüzünün küresidir. Yani yuvarlak olan şey deniyor ya. Kadru küretil ardı. Şimdi şu var arkadaşlar, güneş var ya. Nedir? Kadru küretil ardı, yeryüzündeki küre şeklindedir. Bunun miktarı miyeten ve bid'an ve sittine merreten. Bir de şöyle söyleniyor. Bu gördüğümüz güneş bizden uzak ve küçük gördüğümüz var yani bir top kadar gördüğümüz güneş dünyadan 60 bir şey 160 küsür daha büyüktür. Dünyadan 160 küsür daha büyük bir gezegendir güneş diyor. Alâ makile dedi yani. Denildiğine binaen diyor. Alâ makile güneş kadru küretil ardı, yeryüzünün küresi olan bu güneş var ya, ondan büyüktür miktar bakımından. Miyeten ve bid'an ve sittine, 160 küsür merreten, defalarca düşünün. En az 160 küsür daha büyüktür dünyadan. Ama biz ne görüyoruz onu? Ufacık bir şey görüyoruz baktığımız zaman da.
Kema enneha tazharu, açığa çıktığı gibi minel mesafetil ba'ideti sagireten. Uzak mesafeden küçük göründüğüne bakma, bu seni aldatmasın diyor. Ve izâ tekarrabe şahsu, bir şahıs yaklaştığı zaman da li idraki hakikatiha, bunun hakikatini anlamaya yaklaştığı zaman da yara nefsehu, kendisini görür, acizeten, aciz olarak görür, hakireten ve küçük olarak görür. Demek ki ben hiçbir şeymişim yani onun yanında dersin, değil mi? Ve kedalike, böylecedir huve sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Efendimiz de böyledir ha. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bu şekildedir. Yura görülür, fi badin nazarı, işin başında görülür. Ennehu ferdun min ahadil beşeri. Baktığın zaman da ya bu da senin benim gibi bir insandır dersin. İlk bakışta böyle. Ama bu seni aldatıyor işte. Sen Efendimizin senin gibi bir beşer olmasına takılır kalırsan ileriye gidemezsin. Orada avu yersin. Çünkü Efendimizin kemalatını ne yapmıyorsun? Kabullenmiyorsun. Benim gibi yiyor, içiyor, uyuyor. O da muhtaç, hastalanıyor değil mi? Hastalandı, zehirlendi. O şekilde şehit oldu Efendimiz. Ya bak diyor, peygamberde de bu özellikler var. Demek ki o da bizim gibi sıradan bir insan. Muhammedun beşer, lakin kel beşer, değil mi? Efendimiz Aleyhisselam beşerdir. Bizim gibi bir insandır ama bizim gibi değildir. Bunu anlayamazsın. O kemalatı, o olgunluğu anlaman için ancak orada olman lazım diyor. Yura görülür fi badi'in nazarı, işin başında ennehu Efendimiz ferdun min ahadil beşeri, insan fertlerinden bir ferttir diye görülür. Ve izâ teammelel vahidu, bir kişi düşündüğü zaman da fi cemalihi, Efendimizin güzelliğini, fi cemali zatihi, zatının güzelliğini düşündüğü vakitte ve kemali sıfatihi, sıfatlarının kemalini düşündüğü zaman da tahayyere, hayrete düşüyor. Şimdi düşün, Mekke'yi fethettin. Mekke'den nasıl çıktı? Zorla değil mi? Hicret etmek zorunda kaldı. Bütün Müslümanlara her türlü zulmü, boykotu yaptılar. Maddi, manevi, psikolojik olarak Müslümanlara her türlü baskı yapıldı. Dövdüler, sövdüler, hakaret ettiler, aşağıladılar, işkembe attılar, hak değil mi? Neler yapmadılar? Hayat-ı Sahabe'de görüyoruz zaten. Defalarca okuduk, anlatıyoruz siyerde. Hayat-ı Sahabe okuyoruz ya, orada da görüyoruz değil mi? Ne kadar sahabelerin meşakkat çektiği Mekke'de. Bu kadar sıkıntıdan sonra gittin, 8 sene sonra Mekke'yi fethettin. Ne oldu şimdi? Bütün güç sende mi? Hepsini istiyorsan milletin göz önünde öldürebilir misin? Öldürebilirsin değil mi? Peki ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Ben sizi Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine dediği gibi söylüyorum. Hepinizi bağışladım dedi. Hadi anlat. Hadi anla bakayım bu kemalatı. Affetmeyi anla. Bana birisi kötülük yapsa ben de ona yapmak isterim. Bana ne yaptıysa aynısını yapmak isterim. Kısas da o caizdir ama bak o nedir? O işin kemalatı, olgunluğudur. Hadi anla bakayım. Yapabiliyor musun? 100 kişi gelmiş sana, yüzü de perişan etmiş seni. Sen dersin ki ben yüzünü de perişan edip öldürmek istiyorum, ondan sonra rahatlarım. Ama yüzünü de affediyor. Hiç yok. Hiç bir tane bile istisna yok yani. Hepsini affetti. Kemal işte sıfatının kemalleri değil mi? Merhameti o kadar yüksek ki kendisini öldürmeye gelenler onda diriliyorlar.
Ve aceze aciz kaldı an idraki meratibi derecatihi, derecelerinin mertebelerini idrak etmekten insanlar ne yaptılar? Aciz kaldılar. Kâlallahu Teala ve rafa'a ba'dahum derecat. Biz onların bir kısmını, peygamberlerin bir kısmını diğer bir kısmından ne yaptık? Üstün yaptık. Ayet-i kerimenin bir kısmını almış burana. Şöyle geçiyor, aşağıda bende var. Bismillah. Tilke rusulü faddalna ba'dahum ala ba'din. 253. ayet Bakara suresi. Tilke rusulü, bu peygamberler var ya, faddalna ba'dahum ala ba'din. Bir kısmını diğer bir kısmı üzerine üstün kıldık. Peygamberler bile kendi aralarında nedir? Derece derecedir. Herkesin eşit üstünlüğü eşit değildir. Minhum onlardan vardır. Men kellemallahu, Allah'ın konuştuğu kelimullah olan Musa aleyhisselam vardır. Ve rafa'a ba'dahum derecatin. Onların bir kısmını derece bakımından diğerlerinden üstüne çıkartmıştır. Ve ateyna İsa ibn Meryem'el beyinati. Meryem oğlu İsa'ya apaçık delilleri, mucizeleri verdik. Ve eyyednahu bi ruhil kudüsü. Onu Cebrail ile ne yaptık? Kuvvetlendirdik. Ve lev şa'allahu, eğer Allah dileseydi, maqtetelellezine min ba'dihim, ondan sonra gelenler ne yapmazdı? Savaşmaz, onu öldüremezdi. Min ba'di ma ca'atumul beyinatu, onlara apaçık delil geldikten sonra. Velakin ihtelafu, fakat ne yaptılar? Aralarında ihtilaf ettiler. Feminhum men amana ve minhum men kefer. Onların içerisinden de İsa'ya ve diğer peygamberlere iman edenler ve küfredenler oldu. Velev şa'allahu maktetelu. Allah isteseydi onlar savaşmaz, hepsini iman ettirirdi. Velakinnallâhe yef'alu mâ yurid. Fakat Mevla Teala Hazretleri dilediğini yapar. Ne diyor? Ve rafa'a ba'dahum fevga ba'din derecat. Biz peygamberleri bile kendi aralarında rasullerle onları üste çıkarttık. Rasullerin içerisinden ulul azim peygamberleri seçtik, onları üste çıkarttık. Ulul azim olan o 5 peygamberin içerisinden de Muhammed Mustafa'yı seçtik, onu da hepsinin üzerine çıkarttık. Daha ötesi yok yani. Hep söylüyoruz. Bir üst makamı nedir? İlahlık makamıdır. Kâle Allahu Teala, evet burayı okuduk. Kâlel müfessirûne, müfessirler diyorlar ki el muradu bil ba'zi, buradaki baz ile ve rafa'a ba'dahum'daki baz ile zatuhu el aliyyetu sıfatu diyor. Zatı ve yüce olan sıfatlarıdır diyor yani Efendimizin. Ev ya da yugalu denilir ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam yura görülüyor fi nazaril agyari, yabancıların gözünden Efendimiz görülür. Kimden, bu yabancılar kimden olduğu halde dikkat edin bakın. Min ehlil gafleti, gaflet ehlinden. Gafil insanlar tarafından görülür yani. Neden gafil bu adamlar? Anil esrari, sırlardan gafil olan, tamam mı? Maneviyattan haberi olmayan, zır cahil böyle cühala, hiçbir şeyden haberi olmayan gafil olan insanların gözünde Efendimiz görülür. Sagiran, küçük olarak görülür.
Bu manada ihtimali. O sagiran kelimesinin buna da ihtimali vardır. Kim görüyor Efendimiz'i küçük olarak? Sırlardan haberi olmayan gafil insanlar Efendimiz'i küçük olarak görür. Haşa. Ve fi ayni ehlil basireti, halbuki basiret ehlinin gözünde Efendimiz minel a'yani, ayınlardan, ayan yani gözlerden, basiret ehlinin gözünde ise ve hulasetil insani ve insanların özünde ise ne olarak görülür? Kebiran, büyük olarak görülür Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki peygamberin değeri kişinin kendi bakışına göre ne yapıyor? Değişiyor. Örnek verelim. Ebu Cehil aleyhillâne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü, baktı ona. Peygamberliğini kabul etmedi ya. Geldi gitti, geldi gitti, baktı ve dedi ki ya Muhammed sen ne kadar çirkinsin, ne kadar kötü bir insansın dedi. Dünyada senden daha çok nefret ettiğim kimse yok dedi. Efendimizin yüzüne. Ebu Bekir radıyallahu anh baktı, dedi ki ya Resulallah sen ne kadar güzel bir insansın. Dünyada senin üstüne mükemmel yaratılmış bir insan yoktur. Aynı şahıs. Demek ki bakan önemli değil mi? Hangi gözle baktığının önemi vardır. Sen gaflet üzere veya küfür üzere bir gözle bakarsan Efendimiz'i küçük olarak, kendin gibi bir insan olarak görürsün. Ama sırlardan anlayan, maneviyattan haber olan bir insan olarak bakarsan Efendimizin kemalatını, mükemmelliğini o zaman görürsün diyor, değil mi? Bakan kişiye göre değişiyor demek ki yani. Gözün sahibine göre. Kâle Teala ve terâhum yanzurûne ileyke. Ve terahum, sen onları görürsün. Yanzuruna ileyke, sana bakıyorlar. Ey yani zahiren. Zahirde sana bakıyor olarak görürsün. Ve hum la yubsirun, fakat onlar ne yapmazlar? Görmezler diyor. Ey yani neyi görmezler? Batınen, senin batınını, manevi durumunu haberdar olamazlar diyor. Ve minhu, gene bundandır. Kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ec'alni fi a'ini sagiran. Allahümme ec'alni, ey Rabbim, ic'alni beni yap, fi ayni gözümde sagiran, küçük. Ey yani li müşahedeti azametike, senin azametini müşahede etmek için beni küçük yap diyor. Senin kemalatını, olgunluğunu, büyüklüğünü daha iyi idrak edebilmem için beni küçük yap diyor. Ve fi a'yunin nasi kebiran. İnsanların gözünde de ne yap? Büyük yap. Sana karşı küçük, insanlara karşı ne yap diyor beni? Büyük yap diyor. Ey yani li mükaşefeti kadrike, senin kıymetini, kadrini, değerini keşfetme açısından insanların gözünde de büyük yap diyor. Evet, burada kalalım. Bugün cuma, bu kadarla iktifa edelim. Zaten 25 dakika olmuş.